Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BROKHAVEN'e yeni bir güncelleme geldi. Videoyu hızlandırdığım için böyle çok hızlı olacak diye öncelikle arabalardan başlayalım arkadaşlar. Renk değiştirme geldi arkadaşlar ve bu Robux'suz ama sadece bisikletlerde geliyor. Böyle birisi erkek için birisi de kız için herhalde. Böyle rengini değiştirdim. Burada havuz arkadaşlar kendinden geldi. Gördüğünüz gibi yani kapatamıyoruz da. Bunun için premium olmak da gerekiyor yani. Şimdi mutfağa gidip arkadaşlar dolabımızdan bir dondurma alalım. Arkadaşlar ev bu arada çok güzel olmuş. Şöyle oturayım yanımızda. Benim arkadaşlar oyun bölümleri var her yerde gördüğünüz üzere yani. Burada var. Yani şömineyi de açayım. Arkadaşlar bildiğim içine gireriz sanmıştım. Aşağıda bir yer var. Bunu görmemiştim. Arkadaşlar burada bir gizli yer var. Sonra bunu öğrendim. Burada da arıyorum gizli yeri ama bulamadım. Şimdi öğrendim arkadaşlar bir videoda. Onun için arkadaşlar diğer videoda da gizli yeri göstereceğim. Evet bakıyoruz normal her yer. Bu kadar. Havuzdan atlayalım bakalım bu camdan. Evet, balkondan atladık. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup